Merhaba tekrardan. Merhaba, Çok... merhaba. Evet. Nasıl gidiyor? Şurada <laughs> nasıl? Gidiyor? Allah idare ediyoruz, nasıl olsun biz İlk o zaman başlayayım ben. Tamam. Evet. Evet, ilk sorumuzda. Şimdi baktığımızda e, hükümlere karşı mesela kesinleşmiş hükümlere karşı yollar nedir mesela? Yasal yollar nedir? Bunlarla isterseniz başlayalım. Şimdi kesinleşmiş mahkumiyet hükümlerine karşı bizim başvurabileceğimiz bir daha fazla yasal yol var. Şimdi tabii burada önemli olan bu mahkumiyet hükmünün nasıl ve hangi aşamada kesinleştiği. Şimdi tabii mahkumiyet hükmü hiçbir şekilde kanun yolları görmeden, yani sanık veya müdafi katılan veya vekili yargılamanın tarafları tarafından istirafa veya temize götürülmeden ilk derecede kesinleşmiş olabilir. Bu durumda ilk derecede kesinleşmiş hükümler açısından bizim başvurabileceğimiz olağanüstü kanun yolları, kanun yararına bozma yolu, CMK madde 309, aynı zamanda yargılamanın yenilenmesi yolu, CMK madde 311. Şimdi burada bir de istinaf aşamasında kesinleşen hükümler var. Ve temiz yaşamasında kesinleşen hükümler var. Şimdi istinaf aşamasında kesinleşen hükümler açısından bizim başvurabileceğimiz olağanüstü kanun yolları yine kendi mahkemesine yani ilk derece mahkemesine başvurulabilir. Burada yargılamanın yenilenmesi talep edilir. CMK madde 311 ve ayrıca CMK madde 38A uyarınca bir itiraz başvurusu yapılabilir. Burada da Bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcılığı bu itiraz başvurusunu önüne alıp değerlendirir ve buna ilişkin daireye itirazda gidip gitmeyeceğine karar verir. E, Yargıtay'da kesinleşen hükümler açısından yine aynı şekilde CMK madde 38A 38 uyarınca bir başvuru yapma olanağı var. Bu da Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın itiraz yetkisi. Yani aslında istinaftakine benzer bir şekilde. Zaten istinaftaki de CMK madde 38 hükümleri uyarınca benzer bir düzenleme getirilerek düzenlendi. İstinaftakine de benzer bir şekilde Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı e, hükme karşı yani onama ilamına karşı itiraz yoluna gidip gitmeyeceğini denetler başvuru üzerine veya resen ve buna ilişkin bir tasarrufta bulunur. Yine bu aşamada kesinleşen suçlarda ilk derece mahkemesine başvuruda bulunması ve bu şekilde bir başvuru yapılması mümkün. Dediğim gibi bu yolların hangi yola başvurulacağının belirlenmesinde kararın kesinleştiği aşama e, önemli kararın kesinleştiği aşamaya göre bu başvuru yolları çeşitlilik gösteriyor. Dikkat edilmesi gerekenler peki nedir? Şimdi tabii e, şunu söyleyelim. Yani bana e, neticede bu tarz çok fazla dosya geliyor. Benim burada gördüğüm genelde temel bazı hatalar oluyor. Şimdi tabii genelde hükümlünün kendisi bir dilekçeyle aslında bu başta bizim koyduğumuz ayrımları da hiçbir şekilde yapmadan bir başvuruda bulunuyor. Yani aslında belki de CMK madde 308A uyarınca yapması gereken bir başvuruyu bir yargılamanın yenilenmesi dilekçesi şeklinde veriyor. Mahkemeler de, yerel mahkemeler, ilk derece mahkemeleri bununla sıklıkla karşılaştıkları için genelde matbu gerekçelerle reddediyorlar. Ki zaten yargılamanın yenilenmesi yolu diğer yollara göre daha sınırlı koşulların bulunması halinde gidilebilecek, tevessül edilebilecek bir yol. Dolayısıyla hükümlünün verdiği infazımın durdurulmasını istiyorum, hükmün bozulmasını istiyorum ve benzeri başvuruların hepsi CMK madde 311 uyarınca yargılamanın yenilenmesi başvurusu olarak değerlendiriliyor ve bu başvurunun koşulları yeni bir delilin olması ve sair nedenlere bağlandığı için yani hükmün kendisindeki hukuka aykırılıkların incelenmeyeceği bir durum olduğu için genelde bu şekilde reddedildiği bir durum var. Şimdi başta da belirttik, burada öncelikle hangi başvuru yoluna gidileceği iyi değerlendirilmeli ve buna göre bir yol haritası çizilmeli. Yani yargıtayın da buna ilişkin kararları var. Şimdi olağanüstü kanun yollarından diyelim ki işte CMK madde 308 uyarınca bir itiraz başvurusu neticesinde düzeltilebilecek bir hukuka aykırılığın, zaten yargılamanın yenilenmesi yoluyla düzeltilmesi mümkün değil. Yani Yargıtay bunu hukuka aykırı olarak değerlendiriyor. Bu noktada Yargıtay'ın dediği şey, her birinin ayrı ayrı koşulları var, bu koşullar değerlendirilerek bir hüküm tesis edilmeli. Şimdi burada hükmün içeriği yargılamadaki hukuka aykırılıklar, Sonradan ortaya çıkmış anlamlı bir delil var mı? Bunlar e, düzgün bir şekilde değerlendirilip başvurunun hangi başvuru üzerinden yapılacağı e, belirlenmedi. Şimdi e, şeyle ilgili tekrar belirteyim bu başvurularla ilgili CMK madde 311'in koşulları oldukça sınırlı. Yani bunun şartlarının bulunduğu bir dosya e, çok nadirdir. Yani çoğu zaman hükümlüler bu yolu dener. Ama tekrar belirteyim CMK madde 308, 309 ve 308A uyarınca yapılacak başvurularda anlamlı bir sonuç elde etme ihtimali oransal olarak daha fazladır. Yine dikkat edilmesi gereken şeyler. Tabii bizim yargılama sistemimizde ee, ne yazık ki çok fazla sayıda yargılama hatasıyla karşılaşıyoruz. Yani e, bununla ilgili e, özellikle sıklıkla Anayasa Mahkemesi'nin ceza muhakemesi kanununda bir takım maddeleri iptal etmesi üzerinden e, belli tarihler itibariyle usul usul hükümlerinin uygulanma biçimi değişiyor. Şimdi bunun bu tarihlerin yasa değişikliklerin tarihlerinin e, usulü meselelerin detaylı bir şekilde değerlendirilebilmesi lazım. Şimdi tabii bunun çok sayıda değişikliğe maruz kalması yani ceza muhakemesi kanunumuzun çok sayıda değişikliğe maruz kalması bunun hakimler tarafından da değerlendirilmesini güçleştiriyor ve bu tarz hatalar sıklıkla yapılıyor. Şimdi olağanüstü kanun yolu dediğimiz şey de aslında anlamlı bir hukuka aykırılık olmalı. Yani her türlü hukuka aykırılık her neviden hukuka aykırılık olağanüstü kanun yoluna gidilmesini gerektirmez. Bir kere yani bir meslektaş e, bu dosyayı e, önüne aldığı noktada değerlendirmesi gereken şey budur. Yani usulü hukuka aykırılıklar e, özellikle e, daha fazla olağanüstü kanun yollarına başvurma gerekçesidir. Ve bu yollardan daha anlamlı neticeler elde edilebilir. Bununla ilgili dediğim gibi usulü bir dosyada açık var mı? Bunu değerlendirmesinin yapılması lazım. Bu da dediğim gibi çok geniş bir perspektifte dosyanın değerlendirmesini gerektirir. Bunun dışında bunun ötesinde bir e, yeniden yargılama gerekçesi var mı? Bu ayrıca değerlendirilebilir. En son aşamada bunların olmadığı bir durumda e, esasla ilişkin yani bu dosyada delillerin değerlendirilmesine takdirine ilişkin Esaslı bir hata var mı? Anlamlı bir hata var mı? Yani burada bir savunma dilekçesi yazar tarzda tabii meseleye yaklaşmamak lazım. Buradaki mesele esaslı anlamlı bir hata var mı? Yani önle alacak kişi, önle alacak savcı bir şekilde burada esaslı bir hata görebilecek mi? Tabii bunun değerlendirmesini yaparken de dosyada Önceden sunulmuş savunmaları, istinaf direkçelerine, mahkemenin kabulüne detaylı bakmak lazım. Burada ifade edilmemiş, gözden kaçmış. Esaslı bir hata varsa yine olayın esasına yani maddi vakanın kabulüne ilişkin itirazlarla bir başvuru yapılabilir. Ama başta da belirtil, belirttiğim gibi en son aşama bu. Yani başta Usulü bir açık var mı? Usulü bir hata var mı? Bu meseleler değerlendirilmeli ki yani benim incelediğim dosyaların e, önemli kısmında aslında usulü hatalar oluyor. İştahların yanlış değerlendirildiği veya değerlendirilmediği, e, usulün yanlış uygulandığı, bunun sanık aleyhine bir durum yarattığı e, durumlar söz konusu. Bunlar varsa en e, geçerli itiraz en geçerli kanun yararına bozma ya da diğer olağanüstü kanun yollarına başvuru gerekçeleri bunlardır. Sonrasında yeniden yargılamanın koşulları var mı? Bu değerlendirilebilir. Üçüncü olarak dediğim gibi esasa girilebilir. Esas biraz daha zorlu bir alan. Çünkü esas neticede yargılama sırasında defaatle de tartışılan bir alan. Yani zaten sanık İnkara dayalı savunmalarında veya sahir ifadelerinde bu hususun tartışılmasını talep etmiştir. Heyet bunu tartışmıştır. İstinaf dilekçesinde bazı hususlar ifade edilmiştir. Yine daire bunu görmüştür, bunu gözetmiştir. Dediğim gibi burada esasda bir şeyin kaçma ihtimali daha zor. Esasa ilişkin bir olağanüstü kanun yoluna başvuru yoluna gidilmesi ihtimali de dediğim gibi daha güçtür. Bütün bu dediğim gibi sırayla dikkat edilmesi lazım. Tabii şuna da dikkat edilmesi lazım. Şimdi bu aslında son infaz değişiklikleriyle birlikte bir yandan ateşten bir gömlek. Şimdi hüküm bozulabilir, bir başvuru yapılabilir. Bununla ilgili bir sorun yok. Bu başvurunun yaratacağı neticeler de önemli. Yani söz gelimi bir başvuru yapılacak. Bu başvurunun sonuçları kişinin infaz kanunundaki son değişiklikler uyarınca bazı yasalardan faydalanamamasını sağlayıcı sonuçlayacaksa bu noktada bu başvurunun bir kere daha değerlendirilmesi lazım. Yani burada amaç ne olabilir? Usulü bir başvurun neticesinde direkt beraat veya düşme kararı verilecekse bu başvurun yapılması tercih edilebilir. Ama böyle bir netice elde edilemeyecekse, tekrardan ceza verilecekse, söz gelimi teşebbüs hükümlerinin uygulanmak suretiyle ceza verilmesi veya etkin pişmanlık hükümlerinin uygulanmak suretiyle ceza verilmesi söz konusu olacaksa ve bu hükmün kesinleşme tarihini biraz ileri atacaksa bu noktada bunun ayrıca değerlendirilmesi lazım. Bu konuda işte bu hüküm bu haliyle infazda verildiğinde kişinin infaz rejimine ilişkin kaybın olur. İşte cezanın şu anki haliyle sonraki hali arasındaki farkın yine yansıması ne olur? Burada ne tercih edilmelidir? Bunun ön çalışması dediğim gibi detaylı olarak yapılmalı. Çünkü şunu da görüyoruz. Bu tarz başvurular yapılmış veya hiç hükümlünün böyle bir talebi olmadığı halde resen bazı noktalarda işte itiraz yoluna gidilmiş ve bunların sonradan infazla verildiği durumda örneğin kişi 31 Temmuz ibaresi yasadaki geçici madde 10'daki 31 Temmuz ibaresinden dolayı infazla sonradan verilen hükümden ötürü infazla ilişkin bir takım olumsuzluklarla karşılaşıyor bunun da göz önünde bulundurması lazım yani özetle şunu söylemek lazım tabii kişilerin yasal hakları ya yani bu noktada başvurularını mahkemelerine yapabilirler ama olağanüstü kanun yollarına başvuru teknik bir alan yani bunun kişilerin çok takdir edebileceği çok böyle e, kendiliğinden gözetebileceği vatandaşların hususları dayanması e, mümkün değil dediğim gibi teknik biraz daha hukuka dayanan bir alan. O yüzden bu başvuru yapılmadan, yapıldığı sırada bütün bütün hususlar doğru düzgün değerlendirilmedi. Ya yani bu başvurular sürekli yapıldığı noktada da etkisini kaybeder. Yani bu başvuru bir kere yapıldığı noktada zemini, hukuki zemini sağlam bir başvuru olmalı ki ikinci, üçüncü başvuru dediğim gibi ilk başvuruların reddedilmiş olması sebebiyle daha olumsuz değerlendirilebiliyor. Peki dosyanın bozulma ihtimali nedir? Yani baktığınızda tekrardan yargılama... Şimdi, ee, ya Tabii Hı? dosyanın bozulma ihtimali nedir? Bizim ee, tekrar belirteyim sistemimizde, bizim yargılama sistemimizde ne yazık ki hukuka aykırılıklar biraz fazla. Ve bunların gözden kaçabildiği durumlar da fazla. Yani iç sınav aşamasında çoğu şeyin aslında resmen gözetilip buna göre karar verilmesi lazım. Ama ifade edilmeyen çoğu hususunda gözden kaçabildiğini görüyoruz. Şimdi buradaki bir başarı oranı ya da işte bu başvurunun olumlu neticelenme ihtimalini baştan söylemek güç ama şunu söyleyebiliyoruz. Neticede bir dosyada bu başvuru yapılmalı mı yapılmamalı mı sorusu bence daha önemli bir soru. Yani her dosyanın koşulları olağanüstü kanun yollarına başvuru için yeterli değildir. Yani kişi uğradığı haksızlıktan, mahkumiyet hükmünün hukuka aykırılığından serzenişte bulunabilir. Ama bu demek değildir ki onların olağanüstü kanun yollarında gözetilebileceği bir zemin var. Burada dediğim gibi bir zemin var mı? Temelde bunu tartmak lazım. Ya yani ben bana gelen dosyalarda bir zeminin olup olmadığını ilk başta değerlendiriyorum. Bu anlamda çoğu dosyayı alamıyoruz zaten. Yani hiçbir zemini yok. Bir şekilde başvurulsa dahi netice elde edilme ihtimali çok düşük. Ve bu dosyaların hani bu şekilde alınmasının bir anlamı yok. Ama dediğim gibi usulen eee bir şekilde yetersiz değerlendirilmiş usulü açıkların bulunduğu dosyalarda kanun yararına bozma yoluna gidilmesi, işte Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hükme itiraz etmesi, yine CMK madde 308A uyarınca bir itiraz başvurusunda bulunulması mümkün. Bu usulü açıkları iyi değerlendirilirse, bu anlamda olumlu bir netice elde etme ihtimali yükselir. Yine yeniden yargılamaya ilişkin meselelerde yeni delilin niteliğine bakarız. Yani yeni delil ne kadar sıhhatlidir? Çünkü mahkemelerin önüne bu tarz şeyler sıklıkla geliyor. Mahkeme şunu değerlendirebilir. Yani işte müştekiyle sanık arasında bir şekilde bazı şeyleri ayarlamak suretiyle bu delilleri türetmişler. Aslında bunlar yeni delil maliyetinde de değerlendirilebilecek deliller değil. Burada önemli olan şey, bu yeni delilin, üçüncü şahıslar kurumlar nezdinde de yeni delil olduğu teyit edilebiliyorsa, bu anlamda bir başvuru denenebilir. Ya da üçüncü kurumlar nezdinde, işte kamu kurumları, özel kurumlar bunun bir şekilde bir kaydı varsa, bu delil Gerçekten o tarihte olan bir delilse ve bir şekilde mahkemeye sunulmadıysa ya da mahkeme tarafından değerlendirilmediyse yine burada bir başvuru ihtimali olur ve bu başvurun olumlu neticelenme ihtimali artar. Dediğim gibi bu noktada da değerlendirilmesi gereken ya da aranması gereken şey bu delili başkaca üçüncü kurumlar, şahıslar nezdinde teyit edebiliyor muyuz? Bu delilin dediğim gibi müşteki ile sanık arasında hükmün kesinleşmesinden sonra bir anlaşmanın ürünü olması e, niteliğinden çıkartabiliyor muyuz? Bu bizim için önemli. Bu da dediğim gibi yeniden yargılamayı için değerlendirilmesi gereken bir husus. Yine tekrar e, ifade etmek gerekirse olağanüstü kanun yollarında da genelde işte e, yargılama sürecinde istinaf sürecinde, temmiz sürecinde bazı hususlar ifade edilmiş mi? Eksik mi ifade edilmiş? Heyetin inceleyen dairenin gözünden kaçan bazı şeyler olabilir mi? Bunların değerlendirilmesi lazım. Eğer bu tarz bir eksikliğe rastlanıyorsa dosyada, yani bu hususlar eksik ifade edilmiş, aslında delillerin değerlendirilmesi noktasında bu hususlar yeterince dikkate alınmamış veya bunlara dikkat çekilmemiş diyebiliyorsak, yine bu anlamda bir başvuru ihtimalinin yapılma bir başvurun yapılması ihtimali düşünülebilir ve başvurun olumlu sonuçlanma ihtimali bu noktada önemlidir. Şimdi yine dediğim gibi bununla ilgili üçüncü bir durumdan da bahsetmek gerekir. Bazı hükümler aslında, kesinleşmediği halde şekli anlamda kesinleşmiş hükümler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bunlarla ilgili aslında işte e, usulen e, kesinleşmesi tamamlanmamış. Yani e, tarafların itiraz istinaf hakkı e, sağlanmamış. Bu anlamda gerekli usulü hükümlere riayet edilmemiş ama bir şekilde kesinleşmiş hükümler olarak bunlar önümüzde çıkabiliyor. Bunların da değerlendirilmesi. Eğer böyle bir durum varsa, eski hale getirme, istinaf, temiz başvurusu yöntemlerinin değerlendirilmesi, bununla birlikte kesinleşmiş mahkumiyet hükmünün infazının durdurulmasının talep edilmesi değerlendirilebilir. Tabii bunlarla birlikte bu hükümlerin dediğim gibi olağanüstü kanun yollarına başvurulmasına konu edilmesiyle birlikte infazın durdurulması ile ilgili de mahkemesinden ayrıca talepte bulunabilir. Mahkeme ağır bir hukuka aykırılığın varlığı halinde infazı durdurabilir. Veya istinafa gittiği noktada dairenin infazı durdurması ve bu şekilde dediğim gibi hükümlünün en azından o an infazın yarattığı olumsuz neticelerden bir şekilde kurtarılması mümkün. E, bu e, çok geniş kapsamlı bir konu. Yani teker teker bu başvuruların e, özlerine inip söylenebilecek çok fazla şey var. Ama özetle dediğim gibi benim e, dikkat edilmesini faydalı bulduğum hususlar özetle bunlar. Çok teşekkür ederiz böyle vaktiniz geldi. Evet. Çok sağ olun. Rica ediyorum. Rica ediyorum. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere. Sağ olun. İyi akşamlar. İyi akşamlar.